Artık bir ayağımız hastanede, bir ayağımız mezarda olacak belli oldu.
Emine, ne biçim konuşuyorsun kızım? Allah beterinden saklasın. Dil tohum atar.
Sen daha ne kadar görmezden geleceksin acaba? Bu kızla babası yüzünden kim bilir daha ne kadar acı çekeceğiz. Sen de hala destek oluyorsun.
Mert'in doktoruyla konuştum. Durumu gayet iyi. Kendini hızla toparlayacak.
Oh, çok şükür. Çok şükür oğlum kurtuldu.
Şimdilik kurtuldu.
Umarım bir daha böyle bir olay yaşamaz. Ne Mert ne Ali Rıza.
Ummaktan daha fazlasını yapman gerekmiyor mu sence?
Ne yapabilirim? Söyleyin, ben sizin istediğinizi yapmaya hazırım.
Emine, önemli olan oğlumun kurtulması.
Ben Ali Rıza'ya haber vereyim.
Efendim Halide.
Ali Rıza, Mert'in doktoruyla konuştum. Durumu hızla iyiye gidiyor.
Oh çok şükür.
Sen ne zaman gelirsin?
Benim biraz daha işim var Halide. Bitirir bitirmez geleceğim. Eğer bir şey lazım olursa sana abiler orada. Onlardan istersin.
Tamam. Ben Mert'in durumunu haber vermek için aramıştım. Şimdi eve gidip birkaç parça eşya alıp geleceğim. Sen merak etme.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Ya kusura bakmıyorsun değil mi? Kardeşine yetişemedik ama. Nasıl? İyi mi?
Neyin peşindesin lan sen?
Yardım. Zor durumda kalan insanlara yardım etmek benim işimin bir parçası.
Ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Ama değil bana bir kere, yüz bin kere de yardım etsen seninle meselem kapanmayacak.
Ya aslında aramızda kalsın. Benim için de öyle. Ya benim çok umurumda değil. Ya bana kalsa çoktan ölmüştün.
Ne anlatmaya çalışıyorsun? Adam gibi konuş.
Hadi Fiko hadi. Şimdi aslında kalıp sana açıklardım ama şu an hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. Hazır mıyız Fiko?
Hazırız abi.
Benim ufak bir işim var. Hemen gidip geleceğim. Hadi Fiko. Bu yağmur işimizi bozmaz umarım.
Burak manyağı mı o?
Gel Serdar.
Sen arabada kal ablacığım. Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Ya. Bu gece akli dengem yerinde. Halide nerede? Ona bir sürprizim var.
Ne işin var senin burada? Ben sana zamanı değil demedim mi?
Bu yüzük benim rahmetli annemin. Bana ondan yadigar. Eğer kabul edersen ben bunu nişan yüzüğü olarak parmağında görmek istiyorum. Benimle evlenir misin Halide?
Burak sen şaka mısın? Hı? Sen ne yaptın zannediyorsun?
Sana sevdamın ateşini gösteriyorum.
Aç bagajı.
Söz verdin Halide. Benim bildiğim sen sözünde durursun.
Niye? Ali Rıza'yı sen mi kurtardın ki benden karşılığını bekliyorsun?
Öyle mi dedi? Ben kurtarmamış mıyım?
O bir şey söylemedi. Ben kendim öğrendim. Sen onun tutulduğu yere gittiğinde Ali Rıza çoktan oradan kaçmayı başarmış.
Peki kardeşini kurtardığı yer? Oradan nasıl çıkarmış kardeşini?
Ben oradaydım Burak. Sen geldiğinde mevzu çoktan başlamıştı. Ali Rıza kendini de kardeşini de kendi çıkardı oradan.
Vay be! Vay be! Görüyor musunuz? İşte hata bende. Bırakacaktım orada sizi geberteceklerdi. Hata yapıyorsun Halide. Bana söz verdin.
Babamla Ali Rıza başımızdan bu belayı def edene kadar bu olanlardan kimsenin haberinin olmasını istemiyorum. Ben zamanı geldiğinde kendim anlatırım. Herkes zaten gergin. Bir de Burak'ın saçma sapan hareketleri yüzünden ortalık birbirine girmesin.
Tamam ablacığım, sen merak etme. Zaten bu Burak'ın yaptıklarını anlatmaktan utanç duyarım.